SkyRose. What the
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SkyRose. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bizim adam GG. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 2 gün önce gold çekilişi videosu çekmiştim, 1000 gold çekilişi. Pazartesi günü onun sonuçlarını açıklayacaktım arkadaşlar. Normalde salı günüydü ama salı günü benim işim çıktığı için mecburen pazartesi gününü aldım. Evet arkadaşlar, çekilişimizin kazananı Umut Çetin arkadaşlar. Eğer Umut bize 3 gün içinde dönüş yapmazsa, yani ben gold'umu almak istiyorum demezse, yedek talihlisi de bizim geceleri sunucumuzu koruyan Soxçeviç. Buradan Soxçeviç'e de tebrik ediyorum. İkisini de tebrik ediyorum. Yani ben Umut'un alacağını düşünüyorum çünkü sunucuda oldukça aktif biri. Onun haricinde Soxçeviç'in hesabı iyi arkadaşlar. Onun almama ihtimali de var. Ama o alır yüksek ihtimalle, aç gözlünün önünde gideni. <laughs> Lan. Ha tamam, bıçakladım. Göster. Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gel gel gel. Mermiye kapattım. Vallahi bak. Uf. Neredesin lan sen? Önümdeki adamı göremiyorum. Arkadaşlar çok yorgunum bu aralar. Aşırı fena yorgunum. Zaten yeni uyandım. En başta videoya enerjik girmeye çalıştım ama sesim yorgun geliyorsa kusura bakmayın, özür dilerim. Hadi. Adamlar bizi yeniyor bu arada. Tabii ben de bu kolsuzluk olduktan sonra adamlar içimizden bile geçti. Tamam, aldık 2. Mükemmel bir oyunculuk. M16 çok OP bir silah aslında da ben hiç sevmiyorum ya. Aslında seviyorum ama fazla sekiyor. Bir de böyle toksiklerin eline geçtim mi M16 hayattan soğutuyor. Bir de arkadaşlar adını söylemeyeyim. Bir tane yayıncı var, kendisini M4A1 ile P90'da şey sanıyor, kralı sanıyor. Yani M4'ü anlarım da P90 ne be abim? TikTok'ta yayın açıyor arkadaşlar. Belki tanıyorsunuzdur.
Yani değişik bir insan. Tek oynayabildiği silah M4 ile P90. Yani başka oynayabildiği bir silah da yok. Millete gidip mesela geçen yayında biriyle vs attı. Çocuğun 1400 saati mi ne var? Onun da 200 saati veya 100 saati falan var. 113 saati vardı galiba. Çocuğa dedi senin KD'n düşük, ben senin içinden geçerim. Ben seni yenerim. Yani öyle yeni gelen toksik kitleler de var yani. Jiro ile oyuna başlamış. Daha yeni. Sorsam mid boost nasıl yapılıyor bilmeyen cahil kişiler var arkadaşlar. O eğer bu videoyu izliyorsa, ki izleyecek yüksek ihtimalle, ona buradan selam olsun. Normalde konuşmayacaktım da son gün beni bayağı kızdırdı. Son 2-3 gündür beni fena kızdırdı. Ki ben sinirli biri de değilim, öyle çok az sinirlenirim. Yani beni bile kızdırdıysa helal olsun. Diyecek bir şey bulamıyorum. Abi bizim takım çok kötü oynuyor. Takım düzgün oynasana. Uf. Yok, gayet de düzgün oynuyor. Abi bu ölümler ne? 30 kere ölmüşsünüz. Tamam 10 killiniz 16 killiniz var olsunuz da. Ölümünüz çok abi sizin. Düzgün oynayın ama. Az kalsın küfür ediyordum bu arada, özür dilerim. Hadi şuradaydı, gösterir. Göster. Nereden çıkacaksınız oğlum, gösterin artık. Evet arkadaşlar, maçımız da bitti. Hoş bir maçtı. Dediğim gibi arkadaşlar, çekilişin kazananı Umut Çetin. Yedek talihlisi de bizim moderatörümüz Soksavic. Tekrardan ikisini de tebrik ediyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.